Merhaba arkadaşlar, hepiniz yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Ben Ecem. Yanımda kimse yok. Bu hafta kanalımız 1000 aboneye ulaştı. Ben de bunu kutlamak için en çok sorulan 5 soru ardından komik anlar klibi hazırlayacaktım. Ancak Enis'in videosundan sonra ben komik anlar, bundan daha komik bir şey yapamayacağımı fark ettim. Bu yüzden sırada Enis ve daha sonrasında en çok sorulan 5 soru var. Hepinize iyi seyirler.
Şu arkadaşı. Diyeceğim yani torpil at. Ya bu da yağ olmuş. Torpil atacaktım. Camdan fırlatacaktım. Şu an cama koydum. Yapacak bir şey yok. Dedim Allah belanı versin. Ya öldürür bu beni. Siktir.
Ve sırada en çok sorulan 5 soru. Soru 1. Hangi konsol üzerinden oynuyorsunuz? Bunu çok soran var. Biz PlayStation 3 üzerinden oynuyoruz. Bunu neden açıklama gereği duydum? Çünkü bazı arkadaşlar bilgisayardan oynadığımızı sanıyor. Garip. Soru 2. Videoya ben de katılabilir miyim? Ya da birlikte oynayabilir miyiz? Maalesef arkadaşlar oynayamazsınız çünkü biz sadece Mert'le çekiyoruz videoları. Ama Crew Meet'lerimiz var. Başka ne var? Niye arıyorsun Lester? Crew Meet'lerimiz var. Canlı yayınlarımız var. Var da var. Bir de Heist var. Heist'e katılanları ben çoktan seçtim. Bir aksilik olursa ki daha çekemedik. Muhtemelen de TEOG'dan sonraya kadar çekemeyeceğiz. Bir aksilik olursa dediğim gibi tekrardan alım yaparım. Soru 3 ve en çok sorulan sorulardan. GTA 5 videosu ne zaman gelecek? Artık bu soruyu duymaktan bıktım ya. Abi tamam GTA 5 seviyorsunuz ama abartmayın bence. Bakın her şeyin fazlası zarar. Neyse şaka yapıyorum. Bu arada GTA 5 videosu ben ne zaman çekersem o zaman gelir diyorum. <laughs> Hayır hayır. TEOG'dan sonra gibi. Belki bu haftalarda gelir mi gelmez mi hiçbir fikrim yok. Bekleyişte kalın. Ama çok da beklemeyin. Soru 4. Ecem abla erkek misin?
Ve son soru, soru 5. Mert ile kuzen misiniz? Ya da akraba mısınız? Nesiniz? Söyleyin. Mert ile arkadaşız. Bunu artık sormayın. Lester sen de bir git be, Allah Allah. Evet, arkadaşız. Bu bölümü burada bitiriyorum. 5 soru daha cevaplamamı istediğiniz başka sorular varsa sormayı unutmayın. Arada böyle en çok sorulan sorular gibi bir videoyla cevaplayabilirim. Ve son olarak Enis ve muhteşem bitirişi.
Neyse Ecem. 1000 abonen kutlu olsun. 1122 olmuş. Şunu seninle konuşurken yapmıştım ama bir dakika. Evet arkadaşlar, ben sigara içiyorum. Caps alın alın alın. Şöyle alın bak bir de. Neyse. O zaman efsane bitiriş yapayım. Abone olmayı unutmayın. Beğenin, yorum atın. Beni kaydı. <clears throat> Oo, boğazıma geldi. Beni Twitter'dan takip edebilirsiniz. Facebook'tan da takip edebilirsiniz. Benim kanalım Ecem'in kardeş kanallar kısmında var. Abi yanıyor hala ya. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.